Şimdi de sahneye İmar ve Şehircilik Daire Başkanı Gürkan Akgün'ü davet ediyorum.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu sabahın ilk saatlerinde gerçekten güzel ve önemli ve ileriye dönük olumlu sonuçlar yaratacak bir çalışma için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Beyoğlu'nun geleceğini, Beyoğlu'nun planlama sürecini masaya yatıracağımız bir başlangıç toplantısı bu. E, bu toplantıyı neden yapıyoruz? Neden Beyoğlu için yapıyoruz? Kısaca bundan biraz bahsetmek isterim. Aslında sadece Beyoğlu için değil, İstanbul'un genelinde e, göreve geldiğimizden bu yana farklı bir planlama anlayışını, kentin gündemini farklı bir şekilde belirlemek, yön vermek ve e, kentte yaşayanlarla birlikte bu süreçleri e, tasarlamak adına bir e, çalışma silsilesi yürütüyoruz. Bunu farklı bölgelerde, farklı şekillerde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Beyoğlu tabii ki bildiğiniz üzere İstanbul'un kalbi. İstanbul'un e, yüzyıllardır üzerine koya koya gelişmiş bir e, tarihsel mirası var burada. Onun haricinde de e, her zaman siyasal, toplumsal olaylarla e, değişmiş, gelişmiş, farklı katmanlar bir araya gelmiş, e, farklı yatırımlarla zaman zaman canlanmış, zaman zaman e, o canlılığını yitirmiş. İmar hareketlerinin çeşitli dönemlerde konusu olmuş bir bölge. Ama her zaman İstanbul'un en önemli, en kritik e, kararlarının e, gerçekleştiği alanlardan birisi olmuş Beyoğlu. Biz İstanbul'un kalbi bu Beyoğlu için, şimdi uzun uzadıya bir tarihsel süreç e, aktarmaktan ziyade neyi nasıl yap, yapmak istediğimizi size biraz bahsetmek istiyorum. Ee, İstanbul'un kalbi Beyoğlu'nda e, nasıl bir e, bu kenti daha yaşanabilir, daha adil, e, daha yeşil, her zaman bahsettiğimiz o İstanbul'un genel vizyonuna nasıl uygun hale getirebiliriz diye e, masaya yatırmak istiyoruz. İstanbul, e, Beyoğlu e, bir anlamda farklı kimliklerin, sınıfların, kültürlerin, sosyal grupların bir arada yaşadığı bir bölge. Bir yönünden turizmin, eğlence sektörünün e, ge- gelişmiş olduğu bir alanken diğer yanda İstanbul'un ilk gecekondu yerleşimlerinin oluştuğu, e, bugün de kentsel dönüşüme konu olan bir bölge. E, bir yandan ticaret, turizm, hizmet merkezi gibi işlevlerin gerçekleştirirken bir yandan hakikaten e, sosyal donatıların eksik olduğu, ihtiyaçların, taleplerin farklılaştığı, farklı bölgelerin olduğu bir, e, bir ilçe, bir yaşam alanı. E, farklı farklı projelerin dönem dönem gerçekleştiği bir alan. Özellikle devletin yatırımlarından şu anda da özel, özel sektörün çeşitli yatırımlarının olduğu parçacıl projelerin gerçekleştiği bir, bir alan. Ee, önemli bir kültürel miras alanı, hepimizin bildiği üzere e, e, Pera'dan e, bugüne gelmiş bir korunması gereken, bugün e, yaşatılarak korunması gereken bir kültürel miras alanı. Fakat yanlış planlar, yanlış çözümler, yanlış yatırım kararlarıyla zaman zaman bu kültürel mirasın kaybının gerçekleştiği, e, afetlere dayanıklı bir kentsel yerleşimin maalesef bugün itibariyle çok da e, oturmadığı, gerçekleşemediği bir e, yerleşim alanından bahsediyoruz. E, elbette ki bugüne kadar gerçekleşmiş bir takım projeler, planlar, çalışmalar yapılmış durumda. Farklı e, birimlerin, idarelerin yetki alanları var, yetki bölgeleri var ve do, e, imar mevzuatından, farklı yasal mevzuatlardan kaynaklı e, uygulama alanları var. Bizler bu çalışmada aslında geleneksel bir planlama anlayışı ve e, yetki alanımız sınırlarında şunları şunları yapabiliyoruz, şunları şunları yapamıyoruz gibi dar bir bakış açısından ziyade e, birlikte ortak akılla o yetkileri bütünleştirerek nelere ulaşabiliriz, nasıl bir çalışma yürütebiliriz gibi bir e, süreci önümüze koymak istiyoruz. Biraz sunumda sanırım hızlı bir şekilde e, ilerliyor. E, bu farklı yetki alanlarından bahse, bahsedeceğim şeyler var. E, örneğin Büyükşehir Belediyesi'nin Nazım İmar Plan yapma yetkisi olduğu alanlar var. E, tarihi e, kültürel miras koruma alanında, bu kentsel sit alanı olarak belirlenmiş alanda. Burada mevcutta bir plan var, o planın çalışmayan tarafları var, mahkeme kararlarıyla iptal edilmiş e, kısımları var. Dolayısıyla yeniden bir ele alınması gerekiyor. Bunun ihtiyaçlarını görüyoruz. Bir yandan e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca yetki, e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda yetkisi olan alanlar var. Riskli alanlar, rezerv yapı alanları, Ok Meydanı bölgesi, bu alanların depreme dayanıklı olarak e, yapılması, inşa edilmesi süreçleri yaşanıyor uzun bir süreden beri. Yenileme alanları var, Tarlabaşı gibi e, kentsel gündemi çok uzun süre meşgul etmiş konular. Turizm merkezleri var, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda yetkisi olan alanlar, özel proje alanları var. Şimdi tüm bu yetki e, alanları içerisinde bizim bütünlüklü bir strateji oluşturmamız gerekiyor. Ve bu stratejiyi de Beyoğlu'nun tüm kurumlarıyla, tüm paydaşlarıyla, sakinleriyle beraber oluşturmamız gerekiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kapalı, kapalı kapıları ardında veya farklı belediyenin, bakanlığın kendi çalışma alanlarında değil. Biz bir araya geleceğiz ve burada yaşayanlarla bir araya geleceğiz ve ortak akılla bir strateji üreteceğiz ki Beyoğlu'nu geleceğe, Beyoğlu'na bir ufuk tasarlayabilirim, oluşturabilirim. Yoksa onun haricinde aslında biz e, pek de çalışmayan, pek de işe yaramayan süreçleri sürdürmüş oluruz. Bu ihtiyaçlardan yola çıkarak aslında e, bizim bu çalışmalarımızın, bu ilk başlangıç toplantısını yaptığımız çalışmamızın e, bir e, şeyini ve başlangıcını yapmış oluyoruz. Beyoğlu'nda tüm bu yetkilerle birlikte aynı zamanda çeşitli parçacıl projeler de gerçekleştiriyor. İşte hepinizin e, bildiği e, işte Galata Port gibi, işte e, bunun yanı sıra Tersane İstanbul gibi, işte Galata ve çevresinde çeşitli projeler yapılıyor. İşte Ok Meydanı'nda kentsel dönüşüm projesi gerçekleşiyor. Taksim'de e, İşte Atatürk Kültür Merkezi, Taksim Camisi'nin inşaatı, Kabataş Meydanı'nda uzun zamandır süren e, bir transfer merkezi, e, bir proje vardı gündemde. Tüm bu parçacıl projelerinde tekrar yeniden e, gündeme alınıp yeniden kamuoyunun beklentisi doğrultusunda ve bilimsel gerçekliklerle birlikte ele alınıp bir bütünlüklü olarak analiz edilip ortaya konulması gerekiyor. Göreve geldiğimizden bu yana özellikle acil konular itibariyle bazı konuları biz kamuoyunun katılımcı pratiklerle tartışmasına açtık. Örneğin farklı daire başkanlıklarında kültür ve Kültür Varlıkları Koruma Daire Başkanlığımızda Taksim yarışma sürecimiz şu anda son aşamasına gelmiş. Uzun bir süreçti, bir senelik bir sürecin sonunda sonuç ürünleri elde edilmeye başlanmış durumda. Ee, onun haricinde e, Haliç kıyılarına yönelik e, Park ve e, Bahçe ve Yeşil Alanlar Daire Başkanlığımızca yine bir yarışma süreci yürütüldü. E, bundan sonra bu yarışmaların bir değerlendirme ve yine e, karar alma süreçleri devam edecek. Bugün itibariyle yeni bir planlama gündemini birlikte oluşturmak için aslında bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Bu yeni planlama gündeminde de biraz önce e, kısaca bahsettiğim çeşitli e, konular, çeşitli sorun alanları, e, çözülmeyi bekleyen acil e, meseleler ve uzun erimli bir e, vizyon tanımlaması Be- Beyoğlu'nu geleceğe taşı, taşıyacak bir e, ilke, politika e, ve proje, e, bütünlüklü bir proje manzumesine ihtiyacımız var. Burada birinci bölge olarak bir geri gelebilirsek, e, birinci bölge olarak bahsettiğimiz yer özellikle kentsel sit alanının olduğu e, bölgede mekanın kendine özgün kimliğini yeniden kazanması, geçmişten gelen birikimini geleceğe taşıması, geleneksel kullanımlarının bölgeden gitmesine zorunlu kalmadan e, turizm e, sektörünün yıkıcı bir şekilde değil, e, yerel aktörleri de içerisine katacak, yerel yaşamı da canlandıracak bir şekilde yeniden değerlendirilmesi ve aynı zamanda da buradaki kentsel sit alanının gerçekten ciddi bir şekilde koruma politikalarıyla e, geleceğe taşınması gerekiyor. İkinci bölge olarak tarif ettiğimiz Ok Meydanı, Dolapdere, Piyalepaşa bölgesinde e, buradan çok daha farklı bir şekilde bir kentsel dönüşüm e, uzun zamandır çözüme kavuşmamış, iptal edilen riskli alanlar, e, iptal edilen e, planlarla birlikte e, afete dayanıklı bir kentsel yerleşim alanının yaşayanlarla birlikte, yaşayanların haklarını da savunarak gerçekleştirilmesi gerekiyor. Plansız bölgelerin hızla artık belirsizliğinin sonuca ulaştırılması gerekiyor. Burada biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak yetkimiz değil veya işte burada planları biz yapıyoruz, yapmıyoruz demeden masada olmak, e, hem ilçe belediyesi, hem bakanlık, hem ilgili kurumlar, hem sivil toplum kuruluşları, meslek odalarıyla birlikte masada olmak ve ileriye doğru artık bu belirsizlikleri ortadan kaldıracak kararların alınması gerektiğini e, söylüyoruz ve bunun takipçisi olacağımızı bugünden e, deklare etmek istiyoruz. Üçüncü bölge olarak tarif edeceğimiz bir bölgeleme yaptığımızda kıyı alanları var. Bu kıyı alanların kamusal kullanımlarının gerçekleştirilmesi, bütünlüklü olarak e, tasarlanması ve kamunun e, rahatça, kamunun özgürce kullanımına açılması gerek, e, gerektiğini ilke olarak belirliyor ve buradaki projelerin tekrar ele alınması ve bu ilkelerle yeniden değerlendirilmesi gerektiğini ortaya koyu, koyuyoruz. E, dolayısıyla tekrar özetlemek gerekirse parçacı planların, projelerin olduğu bu bölgede korunması gereken kültür varlıklarının kaybolma tehdidi olduğu, Beyoğlu halkının, kullanıcılarının yeterince karar alma süreçlerine katılamadığını gözlemlediğimiz bu süreçte tüm bu sorunları çözecek bir e, aslında bir platform, bir planlama anlayışını ortaya koymak istiyoruz. Nedir buradaki temel ilkelerimiz? Bir, birincisi yerelden e, Beyoğlu sakinlerinin ihtiyaçlarını gözeten bir e, yaklaşım geliştirmek. Elbette ki Beyoğlu dediğimiz gibi İstanbul'un kalbi, dünya mirası bir kent. Dünya ile de entegre olabilecek, dünya ile sürekli kültürel alışverişlerini geçmişte olduğu gibi e, gerçekleştirebilecek bir kenti kurgulamak istiyoruz. Yenilikçi bir planlama anlayışıyla dünyadaki tüm planlama gündemini takip eden, katılımcı, plan yaklaşımlarını sadece aldığı kararları e, sunan değil, birlikte karar alan bir yaklaşımı oluşturmak istiyoruz. Bütüncül bir şekilde bu kente bakmamız gerekiyor. Hem Beyoğlu'nun içerisinde hem de Beyoğlu'nun diğer alanlarıyla birlikte yapılan tüm projelerinin Beyoğlu'nun arka mahallelerine bir etkisi oluyor mu? Beyoğlu'nun dan doğru İstanbul'un diğer alanlarına bir etkisi oluyor mu? Analiz etmek ve gerçekleştirmek durumundayız. Bunları da eğer ki biraz sonra Şehir Planlama Müdürümüz Fatih Bey yapacağımız bu planlama sürecinin basamaklarını ve takvimini aktaracak. Eğer ki ortaya koyacağımız bu takvimde hep birlikte gerçekleştirebilirsek bu ilkeleri yerine getirece- yerine getireceğimizden hiç kuşkumuz yok açıkçası. Adil bir kent, gerçekten toplumsal adalet ve eşitlik ilkelerini gözeten bir kent olsun istiyoruz. Ee, bir kesiminde Beyoğlu'nda işte Tarlabaşı'nda çok ciddi bir yoksulluk sorunu e, yaşanırken diğer alanlarında e, çok büyük uçurumların yaşandığı bir kenti değil, gerçekten eşitlik ve adalet duygusuyla bu kentin planlanması ve yönetilmesi gerektiğine gidiyoruz. Ve çok önemli bir şey deprem. En büyük gündemimiz dayanıklı bir kenti, depremle birlikte diğer afetlere de dayanıklı bir kenti inşa etmek durumundayız. Bu sadece yapısal anlamda bir sorun değil, aynı zamanda afetlere hazırlıklı e, bir afet planını da Beyoğlu'nda hayata geçirmemiz e, gerekiyor. Temel itibariyle bizim Beyoğlu'nda hedeflediğimiz stratejik planın aslında ilkeleri bunlar. E, bu stratejik plana söylediğimiz gibi bugün itibariyle başlangıcını bugün yaptığımız bu toplantıyla birlikte bir süreçle birlikte ulaşmak istiyoruz. E, bu stratejik plan bir ortak mutabakat, hepimizin uğrunda e, yürüyebileceği aslında bir e, manzumeler serisi olacak. Sonrasında elbette ki yetki alanlarımız içerisinde biz e, koruma amaçlı Nazım İmar Planı'nı da yenilemek ve bunu da meclise sunmak e, istiyoruz. Böyle bir planımız var. Koruma amaçlı Nazım İmar Planı'nı da bu mutabakat çevresinde bir arkasında duracağımız bir plan haline getirip meclise sunarsak da umarız e, uzun yıllar Beyoğlu'ndaki belirsizlikleri orta, ortadan kaldıracak, Beyoğlu'nu gerçekten o hak ettiği değere kavuşturacak bir vizyonu, bir planlamayı, bir e, karar, kararlar silsilesini e, ortaya koyacağız ve arkasında da durabileceğimize inanıyorum. E, katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Bu pandemi sürecinde e, etkin bir katılım olduğunu düşünüyorum. Bu katılım sürecini farklı araçlarla da e, geliştirmek istiyoruz. Hepinizin fikrine, hepinizin emeğine çok ihtiyacımız var. Beyoğlu'nun bu e, ortaya koyulacak emeği ve potansiyeli olduğunu çok iyi biliyoruz. E, Beyoğlu kendi potansiyelleriyle gerçekten çok iyi bir planlama sürecini kurgulayabilir ve yaşadığımız bu kenti çok daha iyi noktalara taşıyabilir diye düşünüyoruz. Sözlerime e, burada son vermek istiyorum. E, tekrar katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım çok e, olumlu, çok demokratik, şeffaf, bilimsel e, dayanakları olan bir süreci hep birlikte e, oluşturacağız. Adil, canlı, neşeli, daha yeşil, daha umutlu bir Beyoğlu'nu birlikte e, inşa edeceğiz diye e, sözlerimi bitiriyorum ve hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.